Merhaba arkadaşlar. on ikinci sınıf M E B kitabı logaritma soruları ölçme değerlendirme kısmındayız. Sayfa altmış ikideki sorularda kalmıştık. Buradan devam edeceğiz sorularımızın çözümlerini. Evet, e, ilk önce on üçüncü sorudan devam başlıyorum arkadaşlar. Önceki soruları daha önceki videolarımda çözmüştüm. Şimdi sorudan devam edelim. Fonksiyon tersini istiyor. Şimdi arkadaşlar bir fonksiyon tersinin alınabilmesi için neler gerekiyor? Şartlarımız nelerdi ona bir bakalım. Birinci şartımız e, kolaylık sağlasın diye fx yerine y yazıyoruz. İkinci şartımız oluşan bir denklem olacak. Buradaki oluşan denklemde x'i yalnız bırakacağız arkadaşlar. Üçüncü şartımız en son yaptığımız işlemde x yerine y, y yerine x yazarsak bu işlemi yaptığımız zaman fonksiyonun tersini elde etmiş olacağız. Peki yapalım şimdi. Fx yerine y yazıyorum. Y eşittir üç üzeri x eksi dört. Şimdi x'i yalnız bırakacağım ama x üstte. Bunu payda yani aşağıya almak istiyorum tabana. O zaman şöyle yapıyorum. Buradaki ifadede bu e, x'i e, tabana alma işlemi logaritmayla mümkündü. Buradaki üç tabanında y şeklinde bir dönüşüm mümkün oluyor arkadaşlar. Buradaki logaritma kuralımızı hatırlarsak ne vardı? A üzeri x eşittir b ise x eşittir logaritma a tabanında b şeklinde yazılabiliyordu. Bu yazılımdan biz bunu yaptık. Şurada x eksi dört yazıyor. X hala yalnız değil. X yalnız bırakacağız. Buradaki eksi dördü diğer tarafa atıyorum. Bu durumda logaritma üç tabanında y artı dört eşittir x oluyor. Bakın x'i yalnız bıraktık. Şimdi ne yapacağız? X ile y'nin yerlerini değiştireceğiz. Fonksiyonun tersini bulacağız. Logaritma üç tabanında x artı dört eşittir y diyeceğiz. Yani bu da bizim için fonksiyonun tersi olacak. Ee, dört artı logaritma üç tabanında x. Ee, C şıkkında doğru seçeneğimizi görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi diğer soruyu da şuraya sıkıştıralım. on dördüncü soruyu. Bakın o da ters e, bulmayla alakalı bir soru. E, şimdi ne yapacağız? Yapacağımız şey şuradaki fx yerine y yazdık. X'i yalnız bırakacağız. E, burada logaritmadan kurtulmam gerekiyor. Yani elimde şöyle bir şey var. Y eşittir logaritma üç tabanında x eksi dört. E, x'i yalnız bırakmak için logaritmadan kurtuluyorum. Ne yapıyorum? üç üzeri y eşittir x eksi dört. Bu eksi dördü diğer tarafa atıyorum. üç üzeri y artı dört eşittir x. X'i yalnız bıraktım bakın. X ile y'yi yer değiştirirsem üç üzeri x artı dört eşittir y bulacağım. Bu da bizim aradığımız fonksiyonun tersi olacak arkadaşlar. Bunlar onuncu sınıfta görmüş olduğumuz konulardandı. üç üzeri x artı dört var mı? Evet, Edirne'de doğru seçeneğimiz bu olacak arkadaşlar. Fonksiyon tersi alınırken şuradaki üç tane maddenin önemli olduğunu belirtmek istiyorum tekrardan. Peki diğer sorularımızın çözümüyle arkadaşlar devam ediyoruz. on beşinci sorumuz arkadaşlar. <clears throat> Fonksiyonun en geniş tanım kümesi. Şimdi bir fonksiyonun en geniş tanım kümesini bulurken yapmamız gereken şey belliydi. Aslında daha önceki sorularda da konuştuk. E, logaritma a tabanında b gibi bir ifadenin tanım kümesini sorarsa b pozitif, a pozitif ve a farklı bir olmalıydı. Şimdi b dediğim yerde beş eksi x var, pozitif olacak. X'i diğer tarafa atarsam beş büyük x bulacağım. Burada a dediğim yerde x yazıyor bakın. X'in pozitif olmasını arayacağım. Başka bir şey yapamayacağım ve yine a dediğim yerde x yazıyor. X'in birden farklı olması gerekiyor. Şimdi şu ikisinden arkadaşlar x'in sıfır ile beş arasında olduğunu görüyorum. Ve bir olmayacak. O zaman burada hangi sayılar var normalde şimdi? bir, iki, üç, dört var. Ama birden farklı dediği için biri almıyorum. iki, üç, dört sayılarım var. Bunların toplamını istiyor. Bunları toplarsam doğru seçeneğim dokuz olacak arkadaşlar. Evet, diğer sorumuza gelelim. Bir de bu soruyu arkadaşlar üçlü sayıların çözümlerinde de kullandık. Ee, aslında yapılabilir, orada da sorulabilir böyle bir soru ki soruluyor zaten. üç üzeri x artı biri üslü sayının kuralından üç üzeri x çarpı üç üzeri bir eksi üç üzeri x on iki diye yazabilirim. Çünkü çarpma durumunda üsler toplanacağı için buranın x artı biri verdiğini görebilirsiniz. Şimdi peki bu ne demek? Bakın burada üç tane üç üzeri x var. Burada da bir tane çıkartırsam iki tane üç üzeri x eşittir on iki kalacak. Burada iki ile sadeleştirirsem her tarafı üç üzeri x altı bulacağız. Şimdi üslü sayılarda sorsaydı bu soruyu biz buradan sonra yürüyemeyecektik. Çünkü logaritma bilmemiz gerekiyor burada. Artık buradan x'i ben cevaplandırabilirim. X eşittir. Ee, az önceki söylemiş olduğum e, x'i tabana alma kuralı ki yani bu logaritma, yani burada üstel fonksiyonun tersini alıyorum. üç tabanında altı olacak aradığımız doğru seçenek arkadaşlar. Var mı öyle bir şey? Evet, Denizli doğru seçeneğimiz olacak. Peki şimdi kaydıralım. on yedinci sorumuza bakalım. Üstel fonksiyon olamaz. Arkadaşlar üstel fonksiyon denildiği zaman şimdi üstel fonksiyon şöyle bir şeydi. A üzeri x'ti. Burada bir şartımız vardı. A pozitif, bir de A birden farklı olacaktı. Bu şartlar sağlanırsa bu fonksiyon üstel fonksiyondur. Şimdi iki, evet, üstel fonksiyondur. iki birden büyük, şey sıfırdan büyük ve bir olmadığı için. dört bölü üç, evet, pozitif bir sayı. Sıkıntı yok. Bakın burada eksi üç üzeri iki x yazıyor. Yani bunu şöyle düşüneceksin aslında. Bu e, eksi üçün karesini alacaksınız burada. Yani bunun yerine dokuz üzeri x alacaksınız. dokuz burada sıfırdan büyük olduğu için ve birden farklı olduğu için evet üstel bir fonksiyon. Şurayı düzenlerseniz e üzeri eksi x bir bölü e üzeri x demek. E iki virgül yetmiş bir gibi bir sayıydı. Buranın pozitif çıktığını görebiliyorsunuz zaten işaretinden dolayı. Bu da bir üstel fonksiyondur. Fakat eksi iki üzeri x bu üstel fonksiyon tanımına uyan bir fonksiyon değil arkadaşlar. O yüzden D şıkkı üstel fonksiyon olamaz diyeceğiz. Peki.
Şimdi <clears throat> on sekizden devam edelim. Logaritma yedinin x, y, z türünden eşiti nedir? Şimdi bakın böyle sorularda arkadaşlar şunu yapmaya çalışalım. Büyük olan sayıyı e, diğer küçük sayılar türünden yazmaya çalışalım. Şimdi bakın burada bir üç yüz on beş var. Ne demek üç yüz on beş ben de bilmiyorum. Beraber bir ayıralım. üçe böldüm yüz beş. üçe böldüm sanırım otuz beş. beşe böldüm yedi. yediye böldüm bir. Yani ben logaritma üç yüz on beş yerine şunu yazabilirim. Logaritma üç yüz on beş eşittir logaritma üçten iki tane, beşten bir tane, yediden bir tane. Peki bu çarpma durumunda olduğu için ben bunu e, üç üzeri iki logaritma beş üzeri bir logaritma yedi üzeri bir diye yazabilirim. Peki bu iki başa gelirse burası iki logaritma üç, burası logaritma beş ve burası da logaritma yedi çıkacak. Kim bu arkadaşlar? Logaritma üç yüz on beş. Peki. Şimdi neler biliyorum? Logaritma üç yüz on beşi ben biliyorum. X. iki çarpı logaritma üçü biliyorum. Logaritma beşi biliyorum. Fakat logaritma yediyi arıyorum. Buradaki iki y ve z'yi diğer tarafa atarsam x eksi iki y eksi z soru işareti gelecek ki bu da bizim aradığımız değerdi. X eksi iki y eksi z Bursa doğru seçenek olacak arkadaşlar bu soruda. Evet, hemen diğer on dokuzuncu soruya geçelim. Bakalım burada nelerden bahsediyor bize. Hı. Evet, biraz enteresan bir soru sormuşlar. Burada bir fonksiyon var. Fonksiyondaki a değerini biz bilmiyoruz. Zaten burada x değişkenimiz. A'yı bulacağız. A'yı kolay bir şekilde bulacağız. Bakın x'e bir bölü üç yazınca bir gelmiş. Peki yapalım. Şimdi şu nokta bizim için önemli. Bu nokta bir bölü üçe bir. Ne demek? Şöyle demek. Logaritma a eksi bir tabanında x'e bir bölü üç yazdım. Sonuç bir geldi. Arkadaşlar logaritmada sonucun bir çıkması için şu ikisi aynı olmalıydı değil mi? O zaman buradan ben şöyle yapabilirim. A eksi bir, bir bölü üç. At bir diğer tarafa. A dört bölü üç geldi. bir artı bir bölü üçten bu eksi bir. Diğer tarafa artı bir diye geçti. Tamam, yani benim fonksiyonum şu oldu. Logaritma buraya dört bölü üç yazarsam dört bölü üçten bir çıktı. Ee, bir bölü üç tabanında x. Bu fx fonksiyonumuz. Peki burada bir e, bileşke fonksiyon var. F of otuz altıyı a bölü otuz altıyı arıyorum. A dört bölü üçtü. Şimdi bir kere ben buraya dört bölü üç yazarsam bunu otuz altıya böleceğim. otuz altı ters çevirecek. bir bölü otuz altı olacak. Gitti burası dokuz kaldı. bir bölü yirmi yedi. Yani ben ilk önce şunu bulacağım. F of bir bölü yirmi yediyi arıyorum. Burası a bölü otuz altı bu oldu. Peki ne demektir f of bir bölü yirmi yedi? F altında f bir bölü yirmi yedi. Peki o zaman geliyorum buraya. Ne yapıyorum? F bir bölü yirmi yediyi arıyorum. Logaritma bir bölü üç tabanında buraya bir bölü yirmi yedi yazacağım. bir bölü yirmi yedi bir bölü üçün küpüdür. Bu üç başa düşerse f bir bölü yirmi yedi üç olur arkadaşlar. Yani şuranın üç geldiğini ben buldum. Buraya ben üç yazarsam soru neye dönüştü? Soru f üçe dönüştü. Ben f üçü bulacağım. Fonksiyonum burada belli. O zaman ben f üçü bulmak istersem ne yapıyorum? Logaritma bir bölü üç tabanında üç yazıyorum. Burası da logaritma bir bölü üç ne demek? üç üzeri eksi bir. Bu da üç üzeri bir. Buradaki kuvvetler ön tarafta bölünürse cevabımız kaç gelecek? Eksi bir gelecek. Bu soruda aradığımız doğru seçenek C şıkkı arkadaşlar. Evet. Ee, ya burada mesela ilk önce şuradaki bir bölü üç tabanında biri kullanarak a'nın dört bölü üç geldiğini yakaladıktan sonra geri kalan kısmı fonksiyonu yazmış oluyoruz zaten burada arkadaşlar. Ee, fonksiyon sorusuna dönüşüyor zaten. Bir bileşke fonksiyon sorusu çözdük burada aslında. Peki kapattık bunu. Evet. Diğer aşamadaki sorumuza bir geçelim arkadaşlar. Evet, burada arkadaşlar diğer testleri de çözeceğiz az sonra. Ee, onların da çözümlerini en kısa zamanda yükleyeceğiz. Peki bakalım buraya. Aa, bu ne demek? dokuz üzeri ln x. Şimdi bir düzenleyelim. Arkadaşlar dokuz demek üçün karesi üzeri ln x. Bu ikisi yer değiştirirse ben bunun yerine üç üzeri ln x'in karesi yazabilirim. Şu. Şimdi şöyle devam edelim bakın. üç üzeri ln x'in karesi eksi iki çarpı. Bakın burada üstler toplanmış. O zaman ben bunu üç üzeri bir, üç üzeri ln x artı dokuz eşittir sıfır diye yazabilmeliyim. Burada arkadaşlar çarpma kuralı gereği üslü sayılarda tabanlar aynı olduğu için üstler toplanırsa bir artı ln x'i veriyor. Dikkat edelim. Şimdi ben burada bir değişken değişimi uygulayacağım. üç üzeri ln x'e ben p diyeceğim. Bakın neler geliyor. Buraya p yazarsam p kare eksi bakın buna p yazıyorum. iki kere üç altı p oldu. Artı dokuz eşittir sıfır. Bakın burası bir açılıma denk sanki. P eksi üçün parantez karesi. Bir tam kare ifade bu. sıfır eşitse buradan p kaç geldi? üç geldi. Peki p kimdi? Buydu. Yani bu şu demek. üç üzeri ln x üç. Yani üzeri bir. Bunların aynı geldi. Tabanlarının aynı olması demek. Yukarıların aynısı olması demek. Ln x eşittir bir gelecek. Ln x'in bir olduğu durumda x'in e olması gerekiyor arkadaşlar. Bu sorumuzda x nedir diye sormuş. Cevabımız e olacaktı. Peki arkadaşlar. Burada şimdilik bu videoya nokta koyuyorum. Ee, en kısa zamanda arkadaşlar diğer taraftaki soruların çözümleriyle devam edeceğiz. Görüşmek üzere.